Bismillah, Elhamdülillah ve salatu vesselamü ala Rasulullah kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in döneminde iki kere hac yapıldı. Bir hacci var efendimizin ona veda hacci diyoruz. Son senesinde yaptı. Ama ondan önce de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethinden sonra Ebu Bekir radıyallahu anhı hac görevlisi olarak 9. yılda gönderip hac ettirdi. yani iki kere hac yapıldı 9. yılda Ebu Bekir radıyallahu anh Medine'den 300 sahabi yola çıkıp hac ettiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz henüz Mekke'den şirkin kalıntıları tamamen kalkmadığı için onlardan bir şeyle karşılaşmasın diye ola ki Allah bilir tabii ki hakikatini böyle tahmin ediliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat kendisi o sene hac yapmadı bir dahaki sene yani 10. sene yaptı daha sonra Ali radıyallahu anh'ı Ebu Bekir'in arkasından gönderip 4 evrensel kuralı ilan ettirdi orada bu kuralların birincisi bu yıldan sonra yani 9. seneden sonra hiçbir müşrik hac etmeyecek Mekke'ye girmeyecek 2- Kabe bir daha çıplak tavaf edilmeyecek 3- Cennete mümin olandan fazlası girmeyecek. 4- Müslümanlarla anlaşması olanların anlaşması devam ediyor. Anlaşması olmayanlar 4 ay içerisinde kendilerine çeki düzen versinler. Mekke toprağını, İslam toprağını terk etsinler diye anons yapıldı. Bu ilk haçtır. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öbür sene veda Haccı diye bildiğimiz hacı yaptı. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.